Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videoda sizlere e-sporcuların crosshair'larını göstereceğim. Güncel crosshair'ları bu videoda bulabileceksiniz. E-sporcuların arasında cned, Scream, TenZ gibi birçok e-sporcunun crosshair'ını bu videoda bulabileceksiniz. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. İlk önce Rip'in crosshair'ı ile başlıyoruz. Bu crosshair bu şekilde. Ayarlarını gösteriyorum. Nişangah rengi beyaz, ana çizgi açık, saydamlığı 1, kalınlığı 1, merkez nokta kapalı, iç çizgileri göster açık, iç çizgi saydamlığı 1, iç çizgi uzunluğu 4, iç çizgi kalınlığı 2, iç çizgi uzaklığı 3, geri kalanlar kapalı. Dış çizgileri göster kapalı, ateşleme hatası, hareket hatası kapalı. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Rip bu crosshair dışında bir crosshair daha kullanıyor. Yani bu crosshair'ın üzerinde değişiklikler yapıyor. O da şu şekilde: İç çizgi kalınlığını 1 yapıyor. İç çizgi uzaklığını 2 yapıyor. Ve crosshair'ı bu şekilde kullanıyor.
İkili aldı. Rip direkt ultisini kullandı. Zaten bu zaman kazandırmaya yetecektir. Şöyle bir yakınlara baktı. Teleporttan da birazdan kaçacak zaten. Ve böylece skor 8-1. <laughs> Son kill'de Vace'i yakalayarak geliyor.
Bu crosshair'ımız bu şekilde. Geçelim cNed'in crosshair'ına. Arkadaşlar cNed'in güncel crosshair'ı artı şeklinde bir crosshair. Bu crosshair'ın ayarları ise şu şekilde. Ana çizgi kapalı, merkez nokta kapalı. Bunlar kapalı olduğu için bunların hiçbir önemi kalmıyor. İç çizgileri göster açık. İç çizgi saydamlığı 1, iç çizgi uzunluğu 5, iç çizgi kalınlığı 2, iç çizgi uzaklığı 0. Hareket hatası ve ateşleme hatası da kapalı. Dış çizgileri göster de kapalı. cNed'in güncel crosshair'ı bu şekilde. Bu ayarları yaparak cNed'in crosshair'ını uygulamış olursunuz.
I feel like they could come from any angle and he's going to get this first kill. Shadow needs to be careful here. They're just going to peek out. And Angel tries to trade off of it.
No.
But oh my God, that's an insane shot from cNed.
No!
How does he do that?
You can't be doing that! It's absolutely magic he performs! And Ascent is fine in the round!
Şimdi geçelim aimDLL'in crosshair'ına. aimDLL'in kullanmış olduğu crosshair budur arkadaşlar. Hatırlarsanız Fireflux karşısında da bu crosshair'la güzel bir clutch almıştı. Bu crosshair'ın ayarları ise bu şekilde. Kapalı kapalı, yeşil.
İç çizgileri göster açık, iç çizgi saydamlığı 1, iç çizgi uzunluğu 4, iç çizgi kalınlığı 2, iç çizgi uzaklığı ise 0. Kapalı, kapalı, kapalı. Kullanmış olduğu crosshair bu şekilde. Ancak güncel olarak kullandığı crosshair'ı da sizlere göstermek istiyorum. O da 1522. Budur arkadaşlar. Unutmayın ki bu crosshair'lar 1920'ye 1080 çözünürlükte gösterdiğim için oyuncular 1280'e 720 çözünürlüğünde falan oynuyorlar genellikle. Bu yüzden sizin gözünüzde değişik görünebilir. Ancak kullanmış olduğu crosshair'ın genel itibarıyla ayarları bunlardır. Bilginiz olsun.
Rakiplerinin yeri belliyken bir kill bile çıkaramamış orada. Keşif okundan da yeri belli olmuştu zaten. Şimdi aimdll 2 vs 3 retake başlayacak. Side tarafında iki oyuncu var. Uzun tarafında Soshni var. Aimdll yavaş yavaş çıktı. Bunu fark eden yok. Flash peek geldi. 2'ye 1 pozisyon. Aimdll bir oyuncu daha gördü. Çok az canı var. 76 can. Brasco ile birebir pozisyon. Canı az olan oyuncuyu da bulduktan sonra, Soshni'yi bulduktan sonra şimdi Aimdll mi Brasco mu? Aimdll site'da kaldığını düşünüyor hala Brasco'nun. Brasco kısaya kadar çekildi. Aimdll maçı uzatmaya götürüyor. BBL maç puanından geri döndü ve maç uzatmaya gitti.
Tek tabanca.
Şimdi geçelim Scream'in crosshair'ına. Scream'in crosshair'ı ise gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu crosshair'ı yapmak için ana çizgi açık, ana çizgi saydamlığı 1, ana çizgi kalınlığı 1, merkez nokta açık, merkez nokta saydamlığı 1 ve merkez nokta kalınlığı ise 3 olacak. Bu ayarları yaparak Scream'in crosshair'ını yapabilirsiniz. Ayrıyetten rengi ise cam göbeği gördüğünüz gibi. Onun dışında her şey kapalı olacak arkadaşlar. Scream'in crosshair'ı da bu şekildedir.
To explode into the A site.
Oh, they're going straight from the dark cover. That's going to connect the screen. Beautiful stuff here. Link, though, takes down NagZ. Amazing stuff here so far from Liquid, deflecting this attack. Scream is tapping the heads. That's what he does. That's who he is. And that's Liquid with the 10th round now on the board as they deflect that contact through that smoke.
Şimdi ise geçelim Aslan'ın crosshair'ına. Evet, şimdi de Aslan'ın crosshair'ıyla karşı karşıyayız. Bu crosshair ise Aslan'ın turnuvada kullanmış olduğu bir crosshair. Bunun ayarları ise nişangah rengi beyaz, ana çizgi açık 1, 1, kapalı, iç çizgileri göster açık, iç çizgi saydamlığı 1, iç çizgi uzunluğu 4, iç çizgi kalınlığı 2, iç çizgi uzaklığı ise 2 olarak ayarlanacak. Geri kalan her şey kapalı.
Hatırlarsanız bu crosshair ile Aslan Fireflux karşısında 1v5 clutch almıştı.
Şimdi yardıma gidecek Aslan, kendini saklamaya devam ediyor. Sociable'dan ilk geldi. Lurz'dan ikinci kill gelmiş. Lur 7'da bir mermi yetti Aslan'dan.
Son 10 saniye.
Sociable gelmeye çalışıyor. Kaçtı oradan Aslan. Çok akıllı bir hareket. Aslan herkesi vurdu ama 1 vs 2 hayatta kalması lazım. 3 saniye kaldı. Üstüne koşmak zorunda. Laures koşacak zamanı bulamadı. Aslan tek başına bu roundu kazanıyor. Bir overpick de var üzerine.
Şimdi geçelim TenZ'in crosshair'ına. Evet, TenZ'in cross'u da budur arkadaşlar. Son turnuvada kullanmış olduğu crosshair ayarlarını şimdi geçelim. Nişangah rengi cam göbeği, ana çizgi açık, 1, 1, merkez nokta kapalı. Atış hatasında nişangah soldur açık. O da şu işe yarıyor. Bilmeyenleriniz için gördüğünüz gibi yukarıdaki çizgiyi solduruyor. İç çizgileri göster açık, iç çizgi saydamlığı 1, iç çizgi uzunluğu 4, iç çizgi kalınlığı 2, iç çizgi uzaklığı 2, hareket hatası, ateşleme hatası kapalı. TenZ'in kullanmış olduğu crosshair da bu şekildedir. Gayet güzel ve gayet standart denilebilecek bir crosshair.
Sick, who has been sent on the kamikaze mission of trying to get it down and then get away. Full sight control here in favor of XSET, but they have to understand that they've got to take the fight to Sentinels. They can't just let it go. Aaron drops, TenZ going in aggressive as he tries to work his way around as it's just dropping down to a 2v2. Def down to 10 health, second on the tab. You've got to fight out. You've got to work your way out of sight. You've got to stick the fight to them as both teams are just blasting through smoke. Zekken goes aggressive. Zekken good for one. Looking for the second. TenZ on it. Def in the 1v1, and TenZ comes up big.
Şimdi ise Lego'nun crosshair'ını göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, Lego'nun crosshair'ı ise gördüğünüz gibi bu şekilde bir crosshair kullanıyor. Lego crosshair'ını değiştirmiyor. CSGO'dan gelen crosshair'ını hala Valorant oyununda da birebir aynı şekilde kullanmaktadır. Bu crosshair'ın ayarları ise nişangah rengi beyaz, ana çizgi açık, ana çizgi saydamlığı 1, ana çizgi kalınlığı 1, atış hatasında nişangah soldur açık olacak, merkez nokta kapalı, iç çizgileri göster açık, iç çizgi saydamlığını 1 kullanmıyor. Onun yerine 0.6-0.5 civarında bir iç çizgi saydamlığı kullanıyor kendisi. İç çizgi uzunluğu 7, iç çizgi kalınlığı 2, iç çizgi uzaklığı 4, hareket hatası, ateşleme hatası kapalı, dış çizgileri gösterdi kapalı şeklinde kullanıyor crosshair'ını.
Bombası var.
Bombasıyla beraber can az oyuncu bulabilir. Bu arada Heaven'a biri çıkacak da o yakalanacak diye yarı yolda. Lego o oku vururken biraz zaman kaybetti ama bir oyuncunun Heaven'da olduğunu biliyor. Oraya mutlaka bir nade bırakacaktır. İki oyuncu birden Heaven'da. Oraya yanlışlıkla gönderirse bombayı iki kişisi birden ölebilirdi ama artık zor.
Oo, Heaven altına artık zor.
Heaven altına gitti bombası. Çantasıyla beraber ve çok güzel bir movement'la beraber yukarı çıktı. İkinci oyuncu da yalnız bilmiyor. Çok iyi saklandı ondan. Şimdi spawn tarafında gördü.
Oo, avantaj onda artık.
Yarıya kadar çözecektir.
Şimdi
Full defuse gelecek.
Geldi ki Lego bunu kazandı, artık mümkün değil round'un kaybedilmesi. Lego burada belki yeteneklerini çok doğru yerlere kullanmadı. Ama özellikle çantalarıyla Heaven'a çıkması round'u bitirecek hamle oldu.
Şimdi ise geçelim Muj'un crosshair'ına. Evet, Muj'un crosshair'ı bu şekilde. Ancak Muj sürekli crosshair değiştirmektedir. Ben son turnuvada kullandığı crosshair'ı sizlere göstermek istedim. Bu crosshair'ın ayarları şu şekilde. Nişangah rengi beyaz, ana çizgi açık, ana çizgi saydamlığı 1, ana çizgi kalınlığı 1, merkez nokta kapalı, nişangah soldur kapalı, iç çizgileri göster açık, iç çizgi saydamlığı 1, iç çizgi uzunluğu 5, iç çizgi kalınlığı 2, iç çizgi uzaklığı ise 3. Geri kalan her şey kapalı. Bilginiz olsun. Bu da Muj'un crosshair'ı.
Çok bir şans vermemeleri lazım en azından.
Mago çok ekstra killer lazım, ekstra killer lazım, ekstra da killer geliyor Sterben. 3 tane vurdu, Sterben ölüm demek ama unutmuştuk bir süre. Muj şimdi operatörle yaklaşacak. Karşısında iki tane oyuncu var. Özellikle elinde operatör olması büyük sıkıntı. Bir flash pick yapacak, Şahin'e attı. Sterben nereye ateş ediyor farkında değil. Ve Muj gelip ikisini birden vurdu. <laughs> Kazanan Muj oluyor. Kazanan BB.
Muj'un crosshair'ı da bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıra Sociable'ın crosshair'ına geldi. Bu görmüş olduğunuz crosshair Sociable'ın cross'una ait. Bunu yapmak için ise ayarlarımız şu şekilde. İç çizgileri göster kapalı, dış çizgileri göster kapalı, ana çizgi açık 1 1, merkez nokta açık, merkez nokta saydamlığı 1, merkez nokta kalınlığı 2 ve crosshair'ımız bu şekilde oluyor.
Bu kurgu da biraz yalnız kaldı. Puka tam kontrol etmedi. Büyük bir hataya dönüştü. Merminin nereden geldiğini anlamamışlar. 3 oldu, 4 oldu. Tek başına silip süpürdü Sociable. Son oyuncunun nerede olduğunu bilmiyor. Bir tane daha ve harika bir bela daha Sociable'dan.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda sizlere Valorant'ta bilinen popüler e-sporcuların güncel crosshair'larını gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Crosshair'ını istediğiniz bir oyuncu olursa yorumlarda mutlaka belirtin. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.